Sağ ol abi, sağ ol. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun Ali Kaptan.
Sağ ol abi.
Allah bir daha düşürmesin.
Sağ olasın.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Ali Kaptan geçmiş olsun.
Sağ ol.
Allah bir daha düşürmesin.
Siz nasılsınız?
İyiyiz çok şükür.
Hadi görüşürüz.
Oo, öğlen olmuş be. Karşılıklı işkillenmekten uyuyamadık tabii gece. Sonra da bayıldık.
Hadi kalk. Öğlen oldu. Bankaya gitme vakti geldi. Bankaya gidelim, senin kasanı açalım, benim paramı alalım. Kasa sende kalsın, benim param bana gelsin. Kasa sende kalsın, benim param bana gelsin. Güzel şarkı oldu ha, değil mi? Hadi kalk. Aç. Ama sakın yardım falan isteyeyim deme. Uçururum o güzel kafanı.
Alo?
Niye gelmedin lan hapishaneye? Ha? Niye gelmedin lan görüşe? Niye ektin beni? Karolin!
Ali?
Ali ya!
Sen hapise yoksa başka yerde?
Çıktım hapishaneden, evdeyim. Göstereceğim sana gününü Karolin. Hani evi satın alacaktın? Ha? Hani çok istiyordun? Hapishanede kalmam daha mı çok işine geldi lan? Ha? Yaptığın cezasını göreceksin lan sen. Göreceksin.
Ali de coştu vallahi. İşin zor Karolin. Rüzgar tersine dönmüş anlaşılan. Sevdim bu işi.
Ne gülüyorsun? Sen delirdin yoksa?
Evet, sevinçten delirebilirim vallahi. Bak ne diyeceğim. Vazgeçtim, bankaya falan gitmiyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi hemen Ali'ye telefon ediyorsun. Ve onu buraya gelmesi için ikna ediyorsun.
Ali buraya gelecek. Sen anlamadın. Az önce telefonu kapattı bana. Bağırdı gelmez o.
Lan gelecek, getireceksin. Onun buraya gelmesini sağlayacaksın. Bu işler senin için çocuk oyuncağı. Beni salak yerine koymaya kalkma. Hadi. Hadi. Hadi.
Açmıyor. Belki yok evde. Çıktı.
Tamam. Ne yapalım? Bekleriz biz de. Benim zamanım çok.
Ne güzel şut çekiyorum değil mi babaanne?
Şut da neyin nesiymiş ha, anlamıyorum ben.
Bir de beni gör babaanne.
Ha. Oo. <laughs> Aferin, aferin sana. Hadi şutuna devam et sen gari. Aa, anan geliyor.
Gel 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 oğlum gel gel. Oo, oğlum benim. Oh güzel oğlum benim. Dışarı çıkmışsınız.
E çok istedi, ben de çıkarıverdim işte.
İyi hava almış oldu bari biraz.
Anne bak nasıl şut çekiyorum.
Aferin sana.
Nasıl?
Aylin'e telefon ettim bugün konuştum.
Ha nasıl?
İyi iyi çok şükür iyi.
Aman iyi iyi. Aa, Ali değil mi o gelen? Ha? Aa, hapisten çıkıvermiş mi? Aa.
Çıkmış.
E parayı nereden buluvermiş? Evine o karısı olacak diye mi satıvermiş?
Soner'den almış.
Cemile!
Hadi Osman gel biz eve gidelim. Arabalarla oynayalım. Yürü bakayım, koş bakayım, koş yakalayayım ben seni.
Cemile. Cemile. Cemile dur.
Hadi bakalım.
Cemile dinle beni. Cemile. Cemile. Cemile bir dur ne olursun. Cemile. Cemile.
Bırak, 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 dokunma, bırak, bırak.
Tamam dur tamam. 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 Kötü bir şey yapacak değilim lütfen. Cemile. Cemile. Cemile.
Ali! Ali!
Cemile bağırma, sadece konuşacağım.
Ali! Ya görmüyor musun? Kadın hali fena. Anlamıyor musun be adam? Çekil yanından. Delirteceğim beni.
Cemile ne olursun. Ya anne bir saniye.
Ya Ali yapma.
Ya anne bir saniye ne olur ya.
Ali yapma.
Cemile. Cemile ne olur dinle. Cemile lütfen. Cemile bak o çocuk benim de çocuğum. O çocuk benim çocuğum lütfen. Doğru o çocuğu yalvarıyorum sana doğru. Sorumluluğu benim. Ben bakacağım ona lütfen.
Boyun devrilsin be Ali.
Cemile.
Hadi git buradan git.
Cemile dinle beni.
Defol git.
Cemile dinle beni.
Bırak kadını. Bırak defol git. Allah'ın serseri.
Ya bir şans ver bana Cemile.
Git buradan. Git. Çek elini.
Hatalarımı telafi edeyim ya.
Bırak beni. Bırak.
Ya bir, bir, ya iyi bir şey yapayım ne olursun. Cemile lütfen. Yahu lütfen bir şans ver bana. Ya hatalarımı telafi edeyim. Ya insanca bir şey yapayım ya. İyi bir şey yapayım hayatımda lütfen. Hatalarımı telafi edeyim.
Yapma Ali.
Cemile.
İstemiyor, istemiyor. Anlamıyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.